Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve bugün arkadaşlar Brawl Stars'tayız. yirmi beş Ağustos'ta çekiyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve bundan e, bir hafta önce arkadaşlar bir etkinlik geldi. Bu etkinlikte de bizim oylamamız gerekiyordu. Ne oyluyorduk arkadaşlar? Star Drops, yani Star hediyeleri mi gelsin yoksa mega kutular mı diye oyladık. İkisi de birbirine çok yakın gitti falan filan. İkisi de geldi. yedi tane mega kutu, kırk iki tane Star Drops açacağız. Hem ana hesapta açacağım hem de ikinci hesapta açacağım. Ana hesapta yaklaşık iki gündür oynamadığım için şu an direkt ikinci hesaptayım. Çok uzatmayacağım. Hemen sizlere ekran kaydını vereceğim arkadaşlar. Ama öncelikle tabii ki de çift ses kaydı olmaması için şöyle bir sadece oyun sesini algıla yapıyorum. Ve evet, şu an ekranlarınıza kayıtı verdim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi mouse'u taktım telefona ve açacağız. Ama ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Ana hesaba girip kayıt aldığımda birinci kanala gidecek, bilginiz olsun. Çok uzatmıyorum. Ee, Star Drops <laughs> hangisini açsam çok şey oldum ya. Hadi Star Drop'lardan başlayalım. Bak kırk iki tane Star Drop açacağız burada. Muhtemelen hızlandırırım sizler için. Eğer ki birkaç tane güzel bir şey çıkmasın, yazıklar olsun Supercell. Oha, direkt gizemli lan. Ne veriyorsun? Girif veriyorsun. Okay. Cevher severim. Para da severim. Destansı gelmesin. Güzel, ilk ilkinden. Oha, efsanevi. Bak bak, bir sesimizi duydu herhalde ama hiper şarj verme. Ya oğlum hiper şarj benim bir işime yaramıyor. Ben kullanmıyorum, on bir level yapmıyorum. Max on level yapıyorum. Aha gizemli. Emot verme. Yani şu star hediyelerine bir düzen getirmeleri lazım. Enderse Ender'e e, özel şeyler. Süper Enderse Süper Ender'e özel. Destansıysa destansıya. Gizemliyse gizemliye. Efsaneviyse efsaneviye özel şeylerin çıkması lazım. Ya bunun ayarını yapın abi. Destansı diyorsun, destansı karakter vermiyor. Gizemliden destansı çıkartıyoruz anasını satayım. Keşke sağ üstte kaç tane kaldığını yazsaydı. Mouse sesi bu arada gıcık etmiş olabilir sizi. Ben de şu an sinir etti ama elle basmaktansa böyle daha kolay. Şuraya bastım, şuraya bastım, şuraya bastım, şöyle açtım. Şöyle şöyle yaptım. Enderleri görüyoruz arkadaş. Bu nedir ya böyle? Hadi aradan bir gizemli tutturalım. Bakarsın belki karakter verir. Oğlum şu iki yüz altını artık yükseltin ya. Yeter ya.
Vermiyor ha, vermiyor. Dur şu ışığı açayım da. Hadi bakalım. Hadi lan gizemli ver. Allah Allah. Ne oldu, bitti mi? Ha, bitmiş. Evet. Gördünüz, kırk iki tane star hediyesinden sadece iki tane güzel çıktı. Nedir o güzel? Grif gizemliden destansı çıkardık ve bir de hiper şarj. Şimdi yedi tane mega kutudan çok rahat üç tane şey bekliyorum. Karakter, yıldız gücü ve aksesuar. Vereceğini bilmiyorum ama hadi bakalım. Yo oğlum üç yazma lan, abartma lan. beş yazardı eskiden hiçbir şey vermese bile. Ya oyuncu simgesini nereme sokacağım ya. yedi ver. Abi hesabı fulllemedim ki üç dört yazasın. Şaka yapıyorsun ya. Abi oyunculara sen bunları hediye ediyorsun ve bu kadar şansı düşürtüyorsun. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun Supercell sana. Yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum sana Supercell. Hiçbir şey. Şuna bak ya. Bir tane hiper şarj çıkardık kırk iki taneden. Bir tane hiper şarj, bir tane de karakter çıktı sadece. Yazık be, yazık. Yazık. Gerçekten yazık. Mega kutudan da hiçbir şey vermedin. Yazıklar olsun sana. Ayıp denen bir şey var. Ayıp denen bir şey var. Neyse, madem Griff'i çıkardık o zaman oynamak şarttır. yediye kadar getirdik. Bir iki maç oynayalım. Ve sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Hı hı.
Oha kas. Ya oğlum şu donma olayını artık bak çözün ya. Alacağım adamı dondu diye alamadım ya. Yok böyle bir şey ya. Dükkana giriyorsun donuyor. Maça giriyorsun maçta karakter donuyor. İnternet çok iyi çekiyor ama ona rağmen internet sıkıntısı yaşayan tek oyunsun. Salak ne yapıyor? iki saattir boşa sıkıyor. Ah ah. Oyundaki hiçbir sıkıntıyı düzeltmeyen Supercell gene bizi hüsran bıraktı. Kaçar diye bekledim, kaçmadı, hayret. Ne yapıyorsun lan sen burada? Çakal. Çok güzel. Sen bana öleceksin, çok iyi. Sen nereye kaçacaksın o gıdım canla? Az önce de böyle kazanabilirdik. Bir el daha oynayalım. Onda kazanırsak kazanalım. Daha sonra da bölüm sonu diyelim. Hop. Çok güzel aldık onu aradan. Valla bottur, gerçekler hiç umurumda bile değil arkadaşlar. Önüme çıkanı indiriyorum. Oy, son bir tane değdi, gördüm seni çocuk adam. Selamun aleyküm. Neredesiniz oğlum? Aha gördüm seni. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Aşağıya gördüm seni. Hop. Bot bir mi?
Harikaysın. Tebrik ederim. Nereye gidiyorsun? Dur ya, daha misafirlik yapacaktık sana. İyiydi, güzeldi. Hop buradan da dandik şeyler ver bakalım. Bak ya. Bak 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 bak. Bak arkadaşlar, maç kazandığında da normalde iki tane e, star drop veriyordu. Bire düşürmüşler. Yazıklar olsun Supercell. Yazıklar olsun sana. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Supercell'e yazıklar olsun deme günü. Kendinize iyi bakın diyorum. Akşam belki bir video daha gelebilir. Bilmiyorum. Hoşçakalın.